Kış aylarının gelmesiyle birlikte mağazalarda kışlık ürünler reyonlardaki yerini aldı. Kışa hazır olan mağazalar müşterileri bekliyor. Fakat etkili yağışın olmaması kışlık kabanlara olan ilgiyi arttırmadı. Alışveriş yapmanın tam zamanı olduğunu belirten mağaza sahibi Hüsamettin Öztürk, bu kış moda olan ürünler hakkında da bilgiler verdi. Öztürk 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü kutlayarak bugüne özel indirime gittiklerini de belirtti.
Evet, şu anda aslında havalar iyi gidiyor. İyi gitmesi aslında bakacak olursan bizim müşterilerimiz için avantaj. Bizim için de avantaj, onlar için avantaj. Şu anda hava şartları iyi gittiği için istediğimiz şekilde işler şeyinde değil. Tam istediğimiz şekilde iyi gitmiyor yani. O anlamda yine çok şükür ama şu anda tam alışveriş yapma zamanı diyelim. Kendi karımızdan indirim yapıyoruz. Kendi karımızdan ikram yapıyoruz. Ödeme kolaylıkları yapıyoruz. Ama şu anda tam müşterinin alışveriş yapma zamanı diye düşünüyorum ben. Şu anda tercih edilen fazla kalınca şeyler istemiyor müşteri. Daha hafif şeyler istiyor. Hatta baharlık montlarla idare edenler bile var. Fazla bir şey değil. Böyle hırka tarzında, ondan sonra işte trench coat tarzında kıyafetlerle günü yetiştiriyoruz normal şartlarda. Ama dediğimiz gibi bu kaşeler olsun, kabanlar olsun, paltolar olsun, pardösüler olsun. Onların daha havalar iyi gittiği için tam mevsimi gelmedi diyebiliriz. Tam şu anda onlar alışveriş yapma zamanı diyorum işte ben.
Fiyatları ne kadar?
Fiyatlar, kabanlarda fiyatlar 80 liradan başlıyor, 300'e kadar çıkıyor etiket fiyatında. Bunlar da biz yine kendi karımızdan biraz iskonto yapıyoruz. Artı müşterinin istediği şekilde ödeme kolaylığı yapıyoruz. O istediği şekilde kredi kartlarına bölüyoruz. Bunun gibi işte çeşit yelpazesi oldukça fazla. Ama bu şu anda işte dediğim gibi tam alışveriş yapma zamanı diyoruz. Müşterilerimizi bekliyoruz efendim.
Bu senenin modası ne?
Bu sene modası şu anda kaşmir her zaman olmazsa olması gereken bir ürün. Çocuk kıyafetinde kaşe montlar oldukça çok moda. Büyük erkek kıyafetlerinde yine kaşe var da bayanlarda kaşe çok moda. Kareli kaşeler var. Bu yıl çok moda onlar. Renkli kaşeler çıktı. Çok güzel. Yeşilleri, mavileri, saksı mavileri falan. Kırmızıları. Onlar çok güzel.
Kanvas şeklinde olan kabanlar var. Onlar çok moda. Ve aynı zamanda hesaplı da onlar. Bu şekilde yani.
24 Kasım Öğretmenler Günü yaklaşıyor. Hediye almak isteyen vatandaşlarımız için özel indirimler yaptınız mı?
Şimdi biz öncelikle sevgili öğretmenlerimizin, canım öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü en içten dileklerimizle kutluyoruz. Onlar iyi ki varlar ciddi anlamda. Şimdi biz onlara öyle bir indirimler yapıyoruz ki öğretmen dediğin zaman bizim tüylerimiz tiken tiken oluyor yani. Ciddi ciddi biz onlara %50'ye varan bir indirim yapıyoruz. Hatta %50 net indirim yapıyoruz. Takım elbiselerde olsun, gömleklerde olsun, kadife pantolonlarda olsun, kazaklarda olsun %50'ye varan net indirimler yapıyoruz. Öğretmenler Günü'ne de özel olaraktan 3 adet gömlek, markalı kaliteli gömlek, 3 adet gömlek 100 TL'ye vereceğiz. Kravatlar etiket yarısı yapacağız, kol düğmeleri etiket yarısı yapacağız, kot pantolonları, kazakları etiket yarısı yapacağız, takım elbiseleri etiket yarısı yapacağız. Buradan öğretmenlerine hediye atmak isteyenlere sizin vasıtanızla duyuruyoruz. Şu anda tam alışveriş yapma zamanı diyoruz. Ve istedikleri şekilde ödeme kolaylığı yapıyoruz.